Yer sofrasında yemek yiyecek benim güzel kızım Asmin'im. Otur hadi Asmin, otur.
Dur, Asel.
Asel gel Asel. Asel zaten bir boy
Ayağını büktü, ayağına bir baksana onun, ayağını büktü kız.
bir, bir boy karnını doyurdu zaten Asel. Gel Asel gel gel gel.
O elindeki bana geldi işte sevmediğim şeyler.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram.
Dur Göknur, videoyu bozuyorsun.
Ciğer
Evet, çok güzel.
Buyur, hoş geldin.
Selam, selam aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Hayırlı akşamlar anam.
Hayırlı akşamlar, böyle geç istersen bunu sofranın ayağını büküler.
Anam bu prensesler.
Arkadaşlar bizi Instagram'dan izlemeyi unutmayın.
<laughs> Azmi abi böyle gel.
Ne yapmayı unutmasınlar?
Bu tarafa gel, masaya koyayım da orada iş.
Anam bunlar ne tatlı kızımış Cumhur ya bunlar anam anam.
Anne ben onları yapayım mı kalp? Bana bir tutsana. Ben yapayım mı?
Teyzesinin kızları bunlar anam.
Dilan.
Ne göster?
Çocuk Dilan oradan
Oy.
Yok yok, bunlar bir şey yapmıyorlar anne.
Dilan nasılsın Dilan, iyisin?
Evet ay.
Dilan'ı göster, Dilan'ı da göster.
Son sınıf öğrencisi. Lise son sınıf.
Nasıl?
Dilan'ı da göster.
Yok Dilan, Dilan istemez belki, boş versen.
Kutluyorum seni.
İster ister göster göster.
İnşallah iyi bir okul kazanırsın.
İstemez.
İster.
Asmin hoşbeş yok mu sende Asmin?
İster misin? Videoda çıkmak. Bak gördün mü?
Asmin! Lan hoşbeş yok mu kızım sende ya?
İlle diyor Dilan'ı da göster. <laughs>
Biz sana güveniyoruz.
Çay. Bu benim kardeşim.
Asel ne yiyorsun Asel? Asel ne yiyorsun? He?
Ya iyi aklıma geldi. Annen telefonda şey, Cumhur'unki de şey diyor ya. Seninki de.
O da bozukmuş.
Seninki meşgul.
Arkadaşlar.
Benimki yok, biz kimseyle konuşmuyorduk ya bu kızlarla.
Anne.
Meşguldü şey yapıyor.
Arkadaşlar düşüyordum.
He. Ama ayağını kırmayın, soframızı düşürürüz. Yer sofrasında yemek yiyeceğiz.
Anam bunlar ne güzel kızlar lan bunlar.
Baksana Asel yiyor bile.
Bizim oraya gidek mi Asel?
<laughs> He?
Bir de bizim orada dur sen.
Ee, Göknur ablasının yanında dursun bir de.
Götür ne yapıyor? Gözünü ne dürten? Git bak geçlik yapma öyle.
Yapma Göknur öyle ya.
Allah Allah.
Çay, çay nerede Asmin?
Aa şey.
Bu da.
Dilan Hanım.
He.
Kızlar ne kadar güzel. Türküsünü koymuşlar ne
Arkadaşlar,
Çok güzel he.
kadar güzel.
arkadaşlar bizi
Benimki de Arapça
Aynen.
Instagram'dan izlemeyi
kökenli.
Dilan, televizyon açma şansın var mı?
unutmayın.
Yok Dilan açma canım, açma.
Şu A T V yaşta dinleyemiyorum.
Yok yok Dilan açma.
Niye?
Şimdi şey video çekiyoruz.
Açmasın.
Ya tamam bir sen ya.
Telif hakkına giriyor.
Sen de çektin, sen çektin yeter ya. Sesini azalt da.
Ablamı göstereyim.
Ya Cumhur zahmet etme ya.
Yo ne zahmet. Zaten kısırları koyayım dedim ya kızım sana.
Kızım doğru söyle.
Kısırları koy dedim ya
Sofra gel.
Arkadaşlar,
Dilan.
Elleme anne, elleme.
arkadaşlar bizi Instagram'dan izlemeyi unutmayın.
Bu kızı seviyoruz biz. Hep kızların en hepsinden iyisi bu.
Say mı?
Tabii.
Benim Sevil'imi boş verdin değil mi öyle?
Ama olsun bu daha küçük, bu tatlı bu küçük.
Ben Sevil'i sevmezsem bunların yanına gelir miyim la? <laughs>
Sevgili seviyor da o, bu daha farklı.
Ay çok seveyim.
Bu küçük.
Onur'u da Sevil'i de.
Bu hem de ne biliyor musun? İşaret dilinden anladığı için bu. Yeter o tabağa koymasaydın keşke.
<laughs>
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Yarısını boşalt ya. Bahane.
Yok yersin yersin çok az.
Yok yok bu kadar yiyemem ki. Zaten yemeğimi yedik yedik.
Ay
Yarısını
Tamam biz seni
sizi
boşalt.
tabağına boşaltalım.
nasıl şey yapıyor bak hele. Aha boşaltalım.
Aslında arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Tabağına koysana.
Ay sarmanın da sarma da çok cumhur ya.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Nerede yemek yiyeceğiz şimdi Asmin biz?
Tabaklara kısır koy sen.
Bu da.
Yer sofrasında.
Anne. Anne.
Ay yer sofrası.
Anne.
Ha?
Yer sofrası iyidir ya.
Ah.
Arkadaşlar.
Duru şöyle biraz kayar
Arkadaşlar.
Senin ağzını yiyeyim ben
mısınız?
Şey pirinçli mi dolman mı?
ağzını. Ha.
Duru bir bardak daha getir. Şey Dilan Duru diyor bakalım.
Duru dedi.
Sen bunları daha çok ararsın.
Vallahi.
Niye getirdiler sizi buraya? Allah'ım yarabbim.
Şu rahatlığı bırakıp gidiyorsunuz ha.
Beni hem sev hem seviyorum hem kızıyorum.
Değil mi?
Seviyorsun ya, niye kızıyorsun? Kızmayayım mı yapıyor da kızayım diyor.
Şu rahatlığı bırakıp gidecekler mi?
Ee, vallahi billahi. Bu rahatlık bırakılır mı?
Arıyorlar Azmi abi, durmuyorlar. Bir görsen nasıl? Şu hele akşam babasını gördüğü nasıl çırpınıyor görüntüde.
Allah sabır versin sana vallahi da.
Ba- babasını görmüş ya Azmi nasıl şey diyorum.
Ana, kız bu tatlı kız ya.
Şu babasına çok
Çırpınıyor, çırpınıyor,
Yok da
düşkünmüş.
çırpınıyor.
şunlar anadan babadan şunlar ayrılmış.
Şunlar da geldi. Şuraya da bir su koyacak kızım.
Şunlara baksana küçücük.
Durmazlar tabii bunlar hani.
Şurada su Bir bardak daha getir şeye kıza.
Ama Asmin beni sevmiyor. Asmin beni sevmiyor. Biz Asmin'i çok seviyoruz da.
Oy, benim çiçeğim çiçeğim bunlar çiçeğim.
Şunu şuraya yap kızım.
Asmin.
Küçüğü ben pek sevmiyorum da şeyi çok seviyorum Asmin'i.
Olur mu? Ben de ikisini de seviyorum da Asmin'i çok seviyoruz da Asmin bize yanlış yaptı.
Yo ben Asmin'i çok seviyorum ben.
Ben şeker kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum.
Biz şeker ben de veriyorum bari kadın.
Sen, sen de mi kullanmıyorsun?
Bize şeker yok yok.
O zaman herkes şekersiz. Kızım şey, Göknur'a da bardak getir.
Hadi yemek ye Asmin. Hadi bakayım biraz karnınızı doyurun hadi.
Hadi.
Göknur sen de şunu da ye şu sade.
Duru. Alıyor mu kızım?
Sade mi?
Hı hı, sade sade bir şey yok içinde.
Yemin de. Yemin de.
Vallahi sade.
Sen Göknur?
O, o kısır yemiyor ki.
Ben yemiyorum.
Ya niye?
Hı. Dilan gel kızım gel.
E Dilan kiminle?
Arkadaşlar.
Anne şu suyu verir misin?
Dilan kiminle duracak burada?
Yalnız.
Zaten kadıncağız gelecek kalmayacak ki.
Fazla kalmayacağım bir hafta anca.
Anne nasıl verelim?
Tamam.
İstersen Birsen ablasıyla dursun bırak.
Al prenses. Dursun.
Kalmaz ki. Kalsa kalmaz.
Dilan.
Keşke kalsa.
Birsen ablanla dur.
Dilan hadi kızım. Kendine tabak getirsene.
Yanıma gel Dilan istersen okulda.
Bizden dur Asmi, bizim yanımızda kal. Beraber video çekeriz.
Sana kızımız gibi bakarız ya. Zaten bir şeyle orada.
Asmin annesini özlemiş.
Bak senin adını seviyorum. İstersen kimliğini de getir.
Asmin anneni mi çok özledin babanı mı?
Kimliğini de kaydeder.
Annemi.
Sen Asel anneyi mi özledin babayı mı?
Konuşuyor. Arkadaşlar konuşmayı bilmiyor.
Suyu bırakırsa babamı diyor.
Konuşuyor konuşuyor. Bak aldığı yere bırakmayı biliyor ama o, o suyu.
Suyu bırakırsa babam diyor, babasıymış.
Arkadaşlar baba diyor. Ama anne demiyor. Sadece A geliyor. A geliyor.
Ana kız ek orada şey sediniz.
Anne ya bu sade değil.
Ben de oğlumu aradım bir sen.
Anne bu sade değil.
A.
Sade sade çok güzel.
Değil.
Sade yapmışlar. <laughs> Geliyor geliyor.
Anne sade değil.
<laughs> Azmi senin yanına mı geliyor? Bak.
Ay kız çok erik var.
Öldü değil mi?
Tamam değilse bir şey yeme ne yapayım değilse.
Al.
Zaten yesen şaşardım.
Onu yemiyor bunu yemiyor. O ne?
Vallahi he.
Dilan gibi sende.
Vallahi.
Hayır hayır hayır.
Bir kere benim teyzem değil.
Hayır. Hmm.
Dilan da mı yemiyor? Ya senin en üst zil değil mi sekizinci?
Aa, hayır hayır hayır.
Yok biz ortancıya bastık.
İkinci dil. He iki. Üç katlı zaten ne?
Ortancı mı ikinci?
Üç dil var.
Hmm.
Üstte kim var?
Hiç kimse ev sahibinin eşyaları var.
Ha, ortada sen ben de basacağım isim yok.
Yok.
Afiyet olsun kızıma.
Zaten şey olmuyor. Ben yedireyim mi kızım sana prensesim, ben yedireyim, aç ağzını.
Selam aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aferin benim kızıma.
<laughs> Ha çaylar da dolmuş ya.
Selamünaleyküm.
Beni göster.
Kız bir tabak getirip şundan az maviye koysaydık ya.
Selamünaleyküm.
Ne ne?
Bak kızım.
Yok yok yemiyorum ben şimdi.
Havuç yemiyor, havuç yemiyor.
Yok yok.
Gel sarayım.
Değil mi?
Kızım sana hayırdır?
O bile dolmayı bile bulgurlu değil şimdi.
Hayırdır kızım sana.
Duru. Yemeğini ye. Sonra da
Ha. Hem başlatıyor hem de kapatıyor. Ay benim güzel kızım ya.
Asel başlat.
Hem başlatıyor hem kapatıyor.
Ben biliyorum.
öyle yapma aşkım da güzelce çıksın.
Sıkma ablacığım, sıkma, sıkma.
Arkadaşlar bu tatlı.
Anneyi mi özledin Asel? <laughs> Asel, Asel. Asel. Asel.
Allah.
Yapma yavrum.
Nerede anne, nerede? Nerede? Sevil nerede? Sevil gel.
Bak bak oraya bak. Oraya bak.
Sevil, ben bu Asel'i sevmiyorum. En çok Asmin'i seviyorum. Asmin bizim ilk göz
Sen de gel Asel.
Anne.
ağrımız.
Aynen.
Anneciğim bay bay de hadi.
Bye bye anne.
Sen de babaya.
Anneciğim seni çok seviyorum de.
Sen de böyle yap Asel.
Babası neredesin sen?
Yap yap yap.
Onur, Onur gel.
Bye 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 bye.
Bay bay yap, bay bay bak. Abla gibi yap yap yap.
Onur gel gel, senin yavrucuklar burada.
Aferin.
Bye bye baba.
Yap yap devam et.
Seni özlemiş bu ballar Onur. Anam.
Bak o da yapıyor. Yap Asel.
En çok hangisini özledin Asmin?
Bir mi
Anneme.
En çok Onur'u mu özledin, Sevil'i mi?
iki mi?
Anneme.
Anam, en çok anneni özledin. İyi, annen de gelecek mi düğüne?
Dur bekle be. Tamam arkadaş tamam.
Ha?
Nikaha gelecek mi annen?
Ne nikah?
Gelecek.
Gelecek.
Ay,
Nikah ne?
Nikah gelmemiş olsaydı kardeşim İstanbul'a
oh bunlar şimdi. Şimdi he.
Anne.
gidiyordu. Bunları götürürdü.
Ya.
Bir de göstersene.
Kayın, kaynanasıyla kayınpederi geliyor Tunus'tan.
Bu da Göksu.
Hmm.
Tunus'ta e, ablasına gitmişler.
Like yapmayı unutmayın.
Lak yapmayı unutmayın. Bak benim kızım lak yapın diyor. Lak.
Arkadaşlar like yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
<laughs> Ağzı koyuyor.
Aha.
Seni ağzı.
Kapatma kapatma.
Ne?
Kapatsın kızım elle.
Sen onları oynat ablası.
Tamam kapat.
Onlar telefona daldı mı daha oynat.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Dontoşyan atıyor.
Arkadaşlarım, canlarım, takipçilerim. Bugün bizim Asminciğimizin yanına geldik.
Çek bak hele. Benim cüzdanını almadım.
Asminciğimiz İstanbul'a tekrar gidiyormuş.
Normal cüzdanını al.
Annesini çok özlemiş. Ay, ana bir de sakız patlatmayı öğrenmiş Asmin. Asmin ne yapıyorsun sen? Sakız mı patlatıyorsun?
Güzel.
Asmin.
Ah, ah.
Asel, Asel. Merhaba hadi hadi.
Bu da arkadaşlar, bu da sakız çiğniyor, bu da sakız çiğnemeyi biliyor.
Boğazıma falan.
Arkadaşlar bu da sakız çiğneme. Biliyor mu bu da sakız çiğnemeyi?
Evet. Oy.
Ana Asel sende de mi var?
Oy.
Aa, Asmin'de de var.
Asel bilmez mi?
Asel de sakız çiğnemeyi biliyor. Ay.
Arkadaşlar bakın.
Hadi kalp yap kızım.
Benim var. Gidiyor. Ha gitmiyormuş.
Teyzem öğretti arkadaşlar.